Ön sevişme girmeyen eve orgazm da girmez arkadaşlar. Aynı bir güneş gibidir ön sevişme. Arkadaşlar, Okey ile birlikte gerçekleştirmekte olduğumuz Rötarla Geç Olsun Güç Olmasın serisinde bu sefer sizlere 25 yaşınıza gelmeden önce seks hakkında bilmeniz gereken 25 şeyden bahsedeceğim. Tabii ki ben 25'i geçtim, ya benim trenim kaçmış filan demeyin. Belli olmaz. Belki hala öğrenecek bir şeyleriniz vardır. Şimdi birincisiyle başlıyorum. Hazırsınız. Herkes seks yapmak istiyor ancak nasıl başlayacağını bilmiyor. Bu çok önemli. Ve önemli olan bir başka şey, düzenli bir cinsel yaşam beraberinde düzenli bir doktor kontrolünde getirmek zorundadır. Gelelim üçüncüsüne. Kondom taşımak sizi abazan gibi göstermez. Aksine, ver reklamı, doğru kondomları taşırsanız karşılıklı olarak birbirinizi aynı bu Nirvana'da olduğu gibi tatmin edebilir ya da ver diğerini boşalmayı geciktirebilir ya da çeşit çeşit tırtıklısı, farklı aromalısı filan bir sürü prezervatifle aynı zamanda cinsel yaşamınıza renk de katabilirsiniz. Gelelim beşincisine. Herkesin fantazileri vardır. Kimisinin biraz kirli, kimisinin biraz beyaz, pembe, mor, kırmızı fark etmeksizin herkesin bir miktar fantazisi beyninin içerisinde döner. Dolayısıyla bunları bilmenin en iyi yolu karşılıklı olarak konuşup bir mutabakatla partnerle birlikte çözmektir. Bunları bilmenin en iyi yoluysa karşılıklı olarak konuşmak, sormak, soruşturmaktır. Gelelim altıncısına. Herkesin zevkleri farklıdır. Zevklerinizi hala keşfetmediyseniz en azından deneyerek nelerden hoşlanmadığınızı bilmekle başlayabilirsiniz. Gelelim yedincisine. İlk elin günahı olmaz arkadaşlar. Yani ilk sekste tatmin olamadıysanız, partneriniz tatmin olamadıysa bu sizi başarısız biri yapmaz. Denemeye devam ke. Gelelim sekizincisine. Sadece klitorisin yerini bilmek partnerinize oral seks sırasında daha çok zevk verebileceğiniz anlamına gelmez arkadaşlar. Kimisi yalanmaktan, kimisi emilmekten hoşlanıyor olabilir. Nasıl zevk vereceğinizi daha iyi bilmek için bunu partnerinizle konuşuyor olmanız gerekir. Hepsinde ustalaştığınızdan emin olun, bunu da ince işler izleyerek pekala yapabilirsiniz. Ama en iyi yöntem az önce de söylediğim gibi konuşmaktır. Nasılsın, iyi misin, hoş musun, böyle iyi mi, ne vereyim aşkıma, ortaya karışık sever misin gibi sorup soruşturarak nelerden zevk aldığını ve nasıl tatmin edebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Gelelim dokuzuncusuna. Bedenin bütün bölgelerini bilmek, bütün bir vücuda odaklanmak zevki katlar. Yani zevk sadece genital bölgelerle sınırlı bir şey değildir arkadaşlar. Gelelim 10.suna. Herkesin tercihleri ve zevk aldığı şeyler farklıdır ve en önemlisi bunlar zaman içerisinde değişiklikte gösterebilirler. Şimdi gelelim 12.sine. Parmaklarınızı kullanmayı iyi öğrenin. Şu anda kadınlar beni çok iyi anladılar. Eğer ki parmaklarınızı ve ellerinizi nasıl kullanacağınız konusunda ustalaşırsanız zevki kat ve kat yukarıya taşırsınız. Gelelim 13.süne. Herkes biraz hükmedilmekten hoşlanıyor olabilir. Bakın olabilir diyorum çünkü kimisi katılımcı demokrasi veya ileri demokrasi sever. Dolayısıyla bunun karşılıklı rıza ve mutabakat yoluyla yani referandumla yapılıyor olması çok önemlidir arkadaşlar. Gelelim 14.süne. Seks oyuncağı demek illa vibratör gibi içeri giren oyuncaklardan ibaret değildir. Pek çok fantazi aleti, fantazi kıyafeti ve vajinanın içerisine girmeyen ama hem erkeğin hem kadının kullanabileceği oyuncak mevcuttur. İtinayla kendi keyif aldığınız şeyleri seçiniz. Gelelim 15.sine. İç çamaşırı öyle rastgele sevişme sırasında bütün kıyafetlerle birlikte çıkarılan bir aparat değildir. İnsanlar buna özen gösterir. Siz de özen gösterirseniz artı puan alırsınız. Gelelim 17.sine. En büyük cinsel organ beyindir arkadaşlar. Zevk ve tahrik ve tatmin beyinde başlar, beyinde sonlanır. Bu ayrıca final sorumuz. Lütfen gidip Instagram'da bu soruyu cevaplayıp ödüllerimizden faydalanmayı da unutmayınız. Gelelim 18.sine. Sen zevk almazsan karşındaki ya da kimse zevk almaz sevgili dostum. Gelelim 19.suna. Seks de aynı hayat gibi keyif alınarak yapılması gereken bir şeydir. Dolayısıyla öyle alelade yapmayınız. Gelelim 21.sine. Ön sevişme girmeyen eve orgazm da girmez arkadaşlar. Aynı bir güneş gibidir ön sevişme. Gelelim 22.sine. Öpüşmek sevişmenin yarısıdır. Gerçek anlamda yarısıdır. Başlatır, sürdürür ve tatmine götürür. Öpüşmeye önem veriniz. Gelelim 23.süne. İnsanlar her anda sürekli bir şekilde cinselliği istemek zorunda değillerdir. Burada önemli olan istediğiniz zaman erişebiliyor olmaktır. Onun için İnce İşler diye bir kanal var zaten. Gelelim 24.süne. Seks sadece yapılan bir eylem değil, konuşulan bir eylem de içerir. Nelerden zevk aldığınızı söylemek, seks hakkında konuşmak ilişkinizde ve hayatınızda cinsel tatmini yakalamanıza vesile olur. Gelelim sonuncusuna. Herkes çıplak olduğuna göre bu konuda yalan söylemeye de gerek yoktur arkadaşlar. Ama gerekli olan bir şey var. O da ben Özgür Uysal. Lütfen bizi Instagram'da beğenip paylaşıp takip etmeyi, final sorularını cevaplamayı, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza yollamayı, abone olmayı unutmayınız. Okey ile birlikte gerçekleştirmekte olduğumuz Rötarla Geç Olsun Güç Olmasın serimiz devam edecek. Şimdilik dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.